T-Rex.
Merhaba arkadaşlar. Kuzey, senin elindekinin adı ne?
T-Rex. Kia'nın dinozoru.
Dinozorların kralı.
Evet.
Peki benim oynadığımın adı ne?
Bionic.
Baryonyx. Oo, bu bağırıyor mu acaba bakalım? Nasıl bağırıyor?
Dedim şimdi, şimdi Carnotaurus.
Carnotaurus'u mu aldın?
Evet.
Of, şimdi benimki Baryonyx miydi?
Ehe.
Seninkinin yanına geliyor.
Savaş yapayım.
Merhaba, ben çok güçlüyüm. Sen yaralısın. Senin yarandan ısırayım da gör.
Kaya.
Ah, çok güçlüymüşsün.
Senin yaralı gözünden ısırayım bir gör. Ha.
Aa, aa, zaten gözüm yaralıydı ya. Daha çok acıttın. Bakın. Olamaz.
Ha ha ha.
Carnotaurus, sen kötü bir dinozorsun galiba.
Ha ha.
Sen etçil dinozor musun Carnotaurus?
Evet.
Peki bu? Bu da ne böyle?
Ot. Otu dinozor bu.
Bu ot mu yiyor? Bunun adını biliyor musun?
Diğer dinozorların arasında ot yiyen dinozorlar çok yavaş işi koşuyordu. Et diğerlerinde diğer otlu dinozorlardan daha iyiydi, biliyor musunuz?
Otçul dinozorlar hızlı mı koşar?
Hayır. Onun ya biraz işi koşardı ama et diğer daha iyiydi, biliyor musunuz?
Etçiller çok tehlikeli hem de, değil mi? Peki bunun ne adı ne? Ben bunu görmemiştim.
Siyah.
Siretops. Peki bu et mi yer, ot mu yer?
Yeah, ot.
Ot yer. Hmm, bağırabiliyor o da sanırım.
Ama bu ve bu ve bu ve bu ve bu bunlar et yiyor. Bu ve bu ve bu ve et.
Şuradaki küçük kırmızı.
Evet.
O da ne öyle?
Kırmızı bebek T-Rex.
Aa.
Bunun yavrusu bu var.
Aa, peki o düşen kim? Bu ayakta duramıyor mu?
Duyuyor efendim.
Aa, mükemmel. O da çok tehlikeliye benziyor. Peki bu timsah dinozor mu?
Aha, bu et yiyor. Payan suda et yiyor bu.
Wow, gözlerine bir bakabilir miyim?
Dağını gözleri bunlar.
Yeşil yeşil, çok korkunç. Çeneye bak.
Hayır.
Peki bunun çenesini nasıl açılıyor gösterelim. Şurada bir tuş var. Buna basıyoruz. Açıp kapıyor, açıp kapıyor, açıp kapıyor. Olamaz. Sen de gösterir misin Kuzey bize?
Bakın. Dişlerine bakın.
Gerçek timsah gibi ya.
Gerçek timsah dinozor bu.
Üf, T-Rex de kocamanmış.
Ama yine de o iyi, biliyor musunuz?
İyi bir dinozor mu?
Hı hı.
Aa, et yemiyor mu?
Et yiyor da yani et yiyoruz ama yine de et yiyorsa bir falan yok. Et yiyor, et yiyor ama yine de bir şey yapmaz, et yakan bir şey ya.
Hmm, iyi dinozor. Seni seviyor galiba.
Hı hı. Bak yumurta yaptı, yumurta var bak.
Yumurtadan o mu çıktı?
Yumurta sayanıyor, kıyı, kıyı biraz tat yaptı bak.
Peki şuradaki çok hızlı koşan bir dinozor vardı. Onun adı neydi? Bak şurada. Şurada, şurada.
Bu bir yaktı biliyor musunuz?
O değil, o değil. Aşağıda rafta. Rafta, evet, evet, evet orada.
Bu yaktı biliyor musunuz?
Raptor mı?
Hı hı.
Of, o da Jurassic World'un bir dinozoru galiba.
Bu,
Bakayım ayağında var mı? Evet arkadaşlar, orijinal olanların ayağında bu işaret var.
bunda da var bakın.
Evet, bunları biz tabletimizde programı var. Okutuyoruz ve özelliklerini görüyoruz. Bunun ağzı da açılıyor.
Bakın bunun da var.
Evet, bunun da ağzı açılıyor ve bu çok hızlı koşan bir dinozor.
Bunun bebeği var var.
Kafası eğiliyor, kaldırılıyor.
Süt yiyor Elif değil mi?
Evet. Peki şu küçük olanın ayağında var mı etiketi? Yok. Çünkü biz bunu başka bir yerden aldık.
Türk abimden aldık.
Hayır, Ömer abinden.
Evet, Ömer abimden aldık.
Sanırım ondan aldın.
Bunun bebeği var biliyor musunuz?
Hangisini?
Bunun. Ya şimdi yumurtadan çıkacak birazdan. Bak yumurta yaptı. Biraz tat yaptı, gördünüz mü? Hemen kaydı ve bebek yaptı çıktı.
Hmm.
Bakın ha, ha. Gördünüz mü?
Peki şurada bir uçan dinozor görüyorum.
O ot yiyor o. Bakın.
O da mı otçulmuş?
<laughs> Tık tık tık.
Ah. Biri omzuma dokundu. <laughs>
Tık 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 tık.
Evet.
Tık.
T-Rex oğluyla konuşurken onları rahatsız etmeyelim. Hoşçakalın arkadaşlar.
Miyav.